Evlat, kimyasal hesaplamaları parçalayamıyorsan gel içinden geçelim. Ağzını yüzünü kıralım. 1 mol 1 mol demiş. Evlat eşit molde verdi mi? Oranı büyük olana göre sorunu çöz. Katsayısı 3, 3N harca. Bundan N harca. Bundan da 2N oluştur evlat. Sonuç. Başlangıçta toplam 2 molün vardı. 4N harcadın, 2N ürettin. Kapta 1,6 mol madde oluyormuş. Buradan işlem yaptım. N'i 0,2 buldum evlat. Soruyu hidrojene göre çözeceksem ne diyeceğim? 0,6 mol harcadım. Yani 1 molünü harcamak yerine 0,6 harcıyorsam %100'ünü harcamak yerine yüzde kaçını harcarım evlat? %60'ını. Al sana parçalandı. İyi çalışmalar rastgele.